Sevgili öğrencilerim, 2 gün sonra gireceğiniz TYT Türkçe sınavı ile ilgili çıkması kesin olan noktalama işaretleri ile ilgili size kısa birkaç bilgi vermek istiyorum. Noktalama işaretlerinden virgül, noktalı virgül ve iki nokta üst üste en ayırt edici noktalama işaretlerindendir. Bir cümlede hiç virgül kullanılmamışsa o cümlede noktalı virgül kullanmaya gerek yoktur. Çünkü noktalı virgül cümlede virgülün yardımına gelen bir noktalama işaretidir. Bir diğer önemli husus ise cümle içinde noktalı virgülden sonra özel isim olmadığı müddetçe küçük harfle devam edilir. Fakat iki nokta üst üsteden sonra özel isim veya cümle varsa büyük harfle devam edilir. Örnek sıralanacaksa küçük harfle devam edilir. Bu hususlar çok önemlidir. Türkçe'de çıkacak dil bilgisi konuların başında ve belki de en çok sorulan konu sözcük türleri konusudur. Sözcük türleri isim, fiil, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç gibi türlerdi biliyorsunuz. Burada da sizin karşınıza çıkacak ayırt edici sözcük türleri sıfat, zamir, zarf ve edatlardır. İsim bir varlığı karşılayan sözcük türüydü. Fiil eylemi karşılayan sözcüklerdi. Burada arkadaşlar sıfatların isimlerle ilgili olduğunu bilmenizi istiyorum. Sıfatlar isimlerden önce gelir ve ismin rengini, durumunu, biçimini, sayısını gösteren sözcük türleriydi. Beyaz gömlek, 3 elma, 2 kitap gibi. Fakat zarflar fiiller ve fiilimsilerle ilgilidir. Bir fiilin veya fiilimsinin durumunu, biçimini, yerini, zamanını gösteren sözcük türlerine biz zarf diyoruz. Dün geldim, hızlı koştu, güzel okudu gibi.